Ve hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber size iki tane komut göstereceğim. Niye yağmurlu havada duruyorsun derseniz, size ki bilmeyenleriniz varsa kill komutunu göstereceğim. Yani çoğu kişi biliyordur. Hemen göstereyim. Kill. Bak, bunu komple yazarsan, bunu e, enter'a basarsan ölürsün. Mesela onu kill yazıp kill yazıp şey yaparsan, kill yazıp e, başka birinin adını yazarsan ölür. Ya da bir boşluk bırakıp e, mesela A A tüm oyuncular, A E tüm varlıklar, A P en yakın oyuncular, A R rastgele oyuncu, A S kendiniz. A A S mantıksız. A S. Yani direkt kill yazsanız zaten öldürsünüz. <clears throat> Şuradaki bütün varlıkları ben bir öldüreyim. Kill. Neydi? A E. Piu. Tamam şimdi. Bir hava açık. Enderman niye ölmemiş? Enderman. Şimdi Warden nasıl çağrılır onu göstereceğim. Şu bilmediğim şeyi yapıyorsunuz işte. Şey yazıyorsunuz. Summon Summon yazıyorsunuz. Minecraft yazıyorsunuz. Yani Minecraft. Yani Minecraft oluyor. Minecraft yazdıktan sonra Warden, yani Warden. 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 Var. Warden nasıl yazılıyordu ya? Warden. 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 Hatırlamıyorum. Belki de yanlış yazdım. Summon Minecraft Warden. Bir şey unuttum. Ne oldu ki? Summon Minecraft Minecraft iki nokta üst üste iki nokta üst üste ve şey warden Warden. Ana warden'mış. Bak warden çağrıldı. Şimdi bu hepsini öldürür. <clears throat> Bir de bir şey vardı. Ee, sağlık iksiri. Sağlık iksirindeyken yaratıcı modda ölüyorsun diyorlardı. Sağlık. Anında sağlık iki. Bakalım ölecek miyim? Niye ölmüyorum? Hani ölüyordum? Ölmüyorum. Bir de anında sağlık biri deneyeyim. Ölmüyorum. Olmuyor. Hani ölüyordum yalancılar. Neyse. Bugünkü videomuz daha bu, bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın ve videolarımdan haberdar olmak için like, haberdar neydi? <laughs> Haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın ve hepinize bay bay.